Selamlar dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen hala daha bize abone değilseniz abone olmayı ve bizi desteklemek için altına yorum bırakmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Haydi siz bunları yapa durun, ben de şöyle bir güzel oyunu başlatayım. Ve başlattım arkadaşlar. Şimdiye kadar abone olmuş olmanız gerekiyor. Mutlaka kontrol edeceğim. Lütfen ihmal etmeyin.
Hardpoint.
Evet, haritamız geldi rastgele olan bir bölümden. Güzel bir eğlenelim. Biliyorsunuz ki bu zorlu noktalarda çok fazla koyun sürüsü şeklinde dolaşan arkadaşlar var. Etraftan korumaları gerekirken hepsi böyle bir noktaya falan doluşuyor. Umarım bu videoda da böyle bol bol güzel bir koyun sürüsü, damdan atlayanlar, <laughs> ne olduğunu şaşıranlar falan gibi karakterler gelir. Şahsen öyle oyuncular olunca ben çok mutlu oluyorum. <laughs> Bir de çok eğleniyorum arkadaşlar.
Hardpoint identified.
Sanki böyle koordine olmuşlar gibi. Hemen şöyle yürüyorum ve
Hardpoint lost. Lost the lead.
<laughs> inanılmaz ya, gerçekten inanılmaz. Sakın böyle olmayın arkadaşlar, sakın.
Hardpoint locked down.
Şu arabayı da patlatmaya çalışıyorum bu arada.
Tied for the lead.
Hani arkasına saklanan biri falan varsa patlasın diye.
We've taken the lead.
Acaba bunlar koyun sürüsü değil mi ya? Bunlar galiba taktiksel oynuyorlar herhalde. Bilemedim şimdi. Aha. Bak bak. Bak.
U A V recon standing by.
Çok yalnız ya.
Repeat.
Gerçekten yani yalnız beklenmemesi gereken bir nokta arkadaşlar.
Recon is standing by.
Çok enteresan bir durum.
Care package awaiting orders.
Hemen bu İ H'yı açıyorum.
Ready to jam enemy U A V.
Ve diğer noktama gitmeye başlıyorum arkadaşlar.
Counter U A V is up. Good work.
Noktaları önceden <laughs> tutmak çok önemli gerçekten.
We're almost there. Keep it up. U A V online.
Hoppa, aldık.
Hostiles have the hard point. Capture the objective.
Şimdi genelde gelen kapılardan geliyor veya yan taraftan çok atlayan oluyor.
Hard point identified. Hard point is ours.
Ben böyle sote bir yere geçerim, nişanımı da alırım. Sağlam bir şekilde beklerim.
Bak bak.
Hardpoint contested.
Evet arkadaşlar, <laughs> koyun sürüsünün saldırısına uğradık şu anda.
Hardpoint contested. U A V recon ready for deployment.
Demin ben bir de övdüm bunları ha. Gerçekten bunlar koyun değil falan diye ama bunlar gizli koyun çıktı arkadaşlar.
Hardpoint contested.
İlk başta böyle hedeflerini belli etmiyorlar ama daha sonra böyle hedefleri de niyetleri de ortaya çıkıyor.
Counter U A V up. Blind.
<laughs> Gerçekten inanılmaz yani. Yani böyle oynayınca vuruluyorsunuz abi işte. Oynamayın böyle.
Hardpoint contested.
Ya da gidin önceden kapın yani. Hiç gerek bile yok. Bak bak. <laughs>
Hardpoint contested.
Ne denir bilemedim ya. Gerçekten enteresan yani.
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
Şaka bir yana adam da bizi götürdü ha.
Hardpoint locked down. Capture the objective.
O da güzel.
Hardpoint identified.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir yan yan giriş yapmak istiyorum. Aha arkada galiba.
Hardpoint lost.
Lan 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 lan. Ben sana bir şekil yapacağım, bekle. Şimdi bunların hepsi sürü halinde içeridedir muhtemelen. Böyle bekliyorlardır yani. Bir kısmı kapıda, bir kısmı bilmem ne de. Şöyle şekil bir şekilde girişimi yapıyorum ve... <laughs> Ya arkadaşlar tam hepsini biçtim. Arkadaki pusan eleman bildiğiniz beni patates etti. Yani iki gram bir şovumuz vardı.
Enemy U A V spotted.
Şovumuzdan da olmuş olduk. Hemen noktayı vereceği için arkadaşlar önceden mayınımı yerleştirdim.
Care package inbound.
Yardım destek paketimi de çağırdım. Umarım iyi bir şey gelir böyle.
Hostile sentry gun in your A O.
Havadan karaya füze sistemini ben seviyorum arkadaşlar. Drone drone yağ olursa iyi oluyor.
SAM turret ready for deployment. Capture the objective.
Bak bak. Bak.
Hardpoint identified.
Yani bunu kullanacağı aklı hop.
Hostiles have captured the hardpoint.
Yalnız adam neye uğradığını şaşırdı ya.
Hunter killer drone deployed.
Bildiğiniz Batman gibi çöktük tepesine yani adamın. Bak bak hala.
Hardpoint contested. U A V recon standing by.
Kenarlardan bazen görünüyor.
Recon is standing by.
Ya da ince duvardan geçebiliyor.
Hostile Predator missile inbound.
Ondan sürekli hani neden bu geri zekalı duvara ateş ediyor falan diye düşünmeden önce mantığını size söylemek istiyorum.
Care package on standby. Online.
Tamamen mantığı bu. İnce duvarlardan kurşun gelebiliyor.
Ready to jam enemy U A V. Counter U A V is up.
Bakın bir tanesi pencere tarafında, diğeri diğer taraftan girmeye çalışıyor.
Good work.
Skora baktığımızda skorumuz güzel ama şimdi zorlu noktada neyin ne olacağı belli olmuyor hiç. Yani yüz kırk dokuza seksen iken falan biz oyunu çevirdiğimiz zamanları biliyoruz sıralama maçlarında. Efsanevi liginde. Ondan hep böyle tetikte olmak iyi bir şey.
Hardpoint contested.
Ve noktaya gidiyorum.
Capture the objective.
Şöyle bir mermimi de doldurayım. Hadi bakalım. Ya herro ya merro. Nerede bunlar ya? Bak bak. Bak arkadaşlar Allah aşkına. Bakın hala aynı şeye devam ediyorlar ya.
Friendly airstrike incoming.
Siz beni öldürdünüz ama çok büyük hata yaptınız be abi. Şimdi sizinle görüşeceğim. Bekle bekle bekle. Sen dur ya.
Hardpoint locked down.
Nöbetçiyi de indirdik.
Objective almost complete. Keep it up.
Evet. Bakın.
Hardpoint contested.
Bak şimdi bak. Bak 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 bak.
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
İnanılmaz ya. Şimdi karşınızda koyun sürüsü. Yazık, gerçekten yazık yani. Bir şey demiyorum ya. Ve yüz elliye yetmiş şeklinde oyunu aldık arkadaşlar. Tamamen yapmış oldukları hata koyun sürüsü yani. Peş peşe beraber çıkmaları. Ama bir ya da iki kişi böyle noktada bekleseydi, geri kalanlar hani etrafını koruyacak şekilde konumlansaydı ve bizi yaklaştırmamaya yönelik bir atılım yapsalardı gerçekten çok başarılı olacaklardı. Muhtemelen arkadaşlar takım şeklinde oynamıyorlar ya da takım şeklinde oynasalar bile çok deneyimli değiller. Skor tablomuza bakıldığında arkadaşlar üç bin dört yüz otuz beş puanla birinci olduk. Harika bir maçtı gerçekten. Ben çekerken çok keyif aldım. Eminim, e, videoyu koyup izlediğinizde de siz de keyif alacaksınızdır arkadaşlar. yirmi bir kişiyi de öldürmüşüz. Bir de üstüne üstlük bizim takım dört kişiymiş. Bizim koyun sürüsü beş kişiymiş. Yani normalde beşe beş olmamız gerekiyordu. Koyun sürüsü avantajlıymış ama başlarında herhalde çobanları yokmuş ki bizim gibi dört tane ku-, kurt kapmış. Yani gördüğünüz gibi yani az olmak da önemli değil, e, tam olmak da önemli değil. Oynayacağınız taktik çok önemli arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan söylüyorum, video sonlanmadan önce yorum yazın, kanala abone olun.